Herkese merhaba arkadaşlar. on ikinci Adam Tepki kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan, arkadaşım Cemran.
Merhabalar herkese.
Ee, bugün sizlerle Fenerbahçe Trabzonspor maçının tepki videosuyla karşınızdayız.
Yeniden sizlerleyiz. Galatasaray maçından sonra
Yeniden sizlerleyiz. Galatasaray ee, dört üç kazandı.
dört üç kazandı.
Efsane bir maçtı gerçekten. Şimdi de Trabzon Fenerbahçe maçıyla karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
İyi seyirler.
İyi seyirler. Evet arkadaşlar, e, maç birazdan başlıyor.
O maçlardan mücadele Trabzon'da. Trabzonspor
Biz başlayacağız maça.
Hakem son kontrolünü yaptı.
Fenerbahçe mücadelesi. Her şey hazır.
Maça Fenerbahçe başlayacak. Bir meşale var tribünlerde. Trabzonspor tam konsantre olmuş durumda.
Ertan. Desteğe başladı Trabzon'da.
Fenerbahçe adeta kilitlenmiş. Yani bu geçmişe dayanan şeyden dolayı.
Fener.
Bazılarının şakşakçısı onlar. Onlar kendilerini iyi bilir.
Düdüğünü çaldı.
Başladık hadi bismillahirrahmanirrahim gel.
Evet, maç başladı. Başarılar Fenerbahçe'ye.
Hadi be oğlum.
Serdar.
Sonu güzel olsun.
Berat yükseldi. Berat. İsmail. Deniz vurdu kafayı. Trezeguet koşuyor Serdar.
Evet Cem kardeşim, gerçekten iyi bir atmosfer var Trabzon stadında.
İrfan Can Kahveci.
Önemli maç.
Müthiş bir vurdu var
Zaten zor maç olacağını
Zaten
Trabzon'da.
bekliyorduk.
İlk saniyelerde.
kazanma olası, kaybetme olasılığı sıfır yani. yüzde yüz kazanması lazım.
Ferdi Kadıoğlu.
Bakalım neler göreceğiz.
Fred. İrfan Can Kahveci.
Çok iyi.
Yerden kaptanı Dzeko'ya. Dzeko.
Hadi be.
İrfan Can ceza sahasında. İçeri doğru gönderdi. Top yanlarda.
Yan file.
İrfan Can. İrfan Can. İrfan Can diğer kanata Tadic'e gönderdi. Topa Mönye kafayla. Tadic.
Tadic.
Dušan Tadic.
Çok iyi.
Fred. Uzak mesafe Fred.
Osayi.
Serdar.
Fred! Fred!
Fred!
Gol be! Trabzon'un kocası!
Dedim ki Fred bu maç senin maçın olsun dedim ya.
Aa! Aa!
Senin maçın olsun dedim ya.
Oo, ne sapladı be!
Saplama makinası.
Hmm.
Ya dedim ki Fred bu maç senin maçın olsun dedim ya.
Aa, Fred!
Bu sezon ilk golü
Çok iyi hocam.
Emin Hoca faul yok. Gol be! Üf üf üf.
Zınk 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 zınk.
Fenerbahçe bir sıfır önde.
Fred, Fred, Fred.
Gol Fred.
Çok iyi hocam.
Üf üf zaman kesmiş.
Tam maçında attı var ya. Tam maçında attı yemin ediyorum.
Dedim ama abi bu adam bir vuracaktı bir gün zaten.
Bu sezon ilk golünü
Üf taze gol yemiş Uğurcan Çakır suratı.
Çok güzel be. Kolacan üzgün.
Fenerbahçe'nin dinamosu, enerji merkezi.
Ulan Fred Allah çarpsın beton yetmez beton.
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni seni.
Seni gidi seni seni. Ulan hamsi tuttum seni seni gidi seni seni.
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni seni. Ben de Karadenizliyim, tanıdın mı beni beni. Ya!
Hadi be. Hadi be oğlum.
İşaret geldi.
Szymański Uğurcan!
Onun avradını.
Ananı satayım.
Tadic geldi.
Gol! Ana!
Oo! Nasıl çıkardı lan Uğurcan?
Oluyor.
Uğurcan çıkardı.
Baba o topu nasıl çıkardı ya?
Tadic geldi. Yine dokundu.
Nasıl kaçtı lan o?
Top dışarı gitti. Fenerbahçe'nin gole yaklaştı.
Yani Sokanski'yi haftalar sonra gol atacaktı. Uğurcan tuttu topu ya.
Kötü kaçtı ya.
Çalan Önge.
Hocam Fred'in attığı golde taksimetre kaç yazar oradan oraya?
altmış bir lira yazar hocam.
Temiz hocam.
altmış bir lira yazar.
Temiz hocam.
Bunlarla konuştu.
Gergin ortam en sevdiğim. Fener size merak etmeyin.
Yani şurada Os Osayi kaymış zaten.
Yavaş yavaş koyacak Fener. Rahat olun siz.
Onun yapabileceği bir şey yok.
İkisi de kaydı.
İkisi de kaydı.
Yapacak bir şey yok.
Onu bilerek yaptığı bir şey yok yani.
İsmail Samuel. Kenan.
Evet arkadaşlar, ilk yarıda dört dakika uzatma geldi.
Verdi dönüyor.
Fenerbahçe Fred'in attığı gole bir sıfır önde.
Abdullah Avcı. De İsmail.
Aman aman ne
Dzeko.
Ne
Pepe geldi.
yapıyorsunuz ya?
yaptınız oğlum
Yani
Kazandı topu.
ya?
orada pas hatası yapılacak.
Nicolas Pepe.
Ha,
Allah'tan mala bağladı
Nicolas Pepe.
Allah'tan mala bağladı ha.
ya. Saçma salak hata yapıyorsunuz ya.
Top dışarıda Pepe. Çalım Mendy bırakıyor.
Bir top.
Szymański.
Hadi.
Edin Dzeko. Dzeko. Tadic'e bıraktı. Dušan Tadic. Fred'e
Çok güzel gol mü?
Oo! Gol!
gönderdi.
Gol!
Fred.
Gol!
Gol!
Gol! İşte bu be! Fred! Fred! Gol be! Yes be! İşte bu ya! Oh! Çak işte bu ya!
Çak!
Çak abi çak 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 çak.
Ulan ne zaman patlayacak diyordum.
beş artı beş.
Patladı sonunda Fred be.
Oh be.
Yine gol Fred'den.
Abi çok şükür ya.
Allah'ım çok şükür.
Farkı geçiyor Trabzon'da.
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni seni.
Seni gidi seni seni. Ula hamsi tuttum seni seni gidi seni seni.
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni seni. Ben de Karadenizliyim, tanıdın mı beni beni. Ben de Karadenizliyim, tanıdın mı beni beni.
Dakika.
Çok iyi abi çok.
Bir kez daha gol getiriyor.
Bu iş bu kadar.
Fred Rodriguez baba.
Bu iş bu kadar.
Fred.
Oh.
Fark ikiye çıktı.
Uğurcan abim küfür ediyor. Uğurcan abim küfür ediyor.
Fred'in dublesi ardından gol
Fred'im benim be.
Double double.
sevinci. Sağ içinde Trabzon'da taraftarların üstleri golün
Bazıları üzgün hocam.
Evet.
sevinci.
Bazılarının şakşakçısı olan Trabzon ve onun şakşakçısı olduğu taraftarlar üzgün.
Evet üzgünler.
Fred hepsini acı acı.
Patates. Evet. Santrası ola oldu ama ilk yarı bitti.
Sona erdi.
Yani Santra ile
Trabzonspor sıfır, Fenerbahçe iki.
Pa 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 pa.
beraber ilk yarı bitti. İlk yarı iki sıfır, iki golde Fred'den.
Fred'in golü var. İlk kırk beş artı dört.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Hamsi tava yapıyoruz. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya Trabzonspor başladı. Fenerbahçe ilk yarıyı Fred'in bulduğu iki golle önde kapattı.
Mendy. João Mendes şu anda Trabzonspor'da.
Gayet güzel. Hocam ikinci golde Tadic'in asistini de yemeyelim. Çok güzel pas
Esma
Evet, araya çok güzel pas verdi Fred'e.
verdi Fred'e.
iki sıfır öndeyiz.
girdikten sonra Mario Fernandes oyundan çıktı.
Gayet nice hocam. Güzel gidiyor maç. Ya bir anons yaptır da şu tribünlere bak.
Ardından Daniel Bennett.
Attıkça atıyorlar. Yeter ya. Al oyuncular içeri ya. Oyuncu sağlığı her şeyden önemli ya.
Abi ben olsam futbolcunun da içeri giderim. Vallahi içeri giderim yani.
elli dördüncü dakika.
Futbolcu sağlığı her şeyden önemli yani. Al oyuncuları içeri gönder, oynatma ya. Zaten iki sıfır öndeyiz. Evet.
Halil Umut Meler
Evet, hakem Halil Umut Meler yardımcılarının yanına çağırdı.
ve yardımcıları orta noktadalar.
Maç durdu. Çünkü sahaya her şeyi atıyorlar arkadaşlar. Su şişeleri, çakmak ne varsa
Kaptan Uğurcan geldi.
Bunlar yediremiyorlar.
oynanmıyor.
Yediremiyorlar hamsiler.
On dakika sporcu
Ben dedim zaten ya.
Yediremiyorlar.
kulübeye
Ben dedim bu maç yarıda kalır dedim.
Yediremiyorlar. Rahat ol. Atın oğlum. Daha kötüsünü atın. Biz alışkınız bunlara. Atın lan.
sakinliğe davet ediyor.
Hocam o değil de ilk ben üç sıfır olursa Fred'in gollerine yazık olacak, ona üzülüyorum ya.
Atmazsanız adam değilsiniz oğlum. Atın. Fark ederse kahrolayı koyuyoruz nasıl olsa.
Ne oldu Abdullah Avcı?
Avcı bu şekilde karşıya geliyor.
He? Açıklama yapmıştın. Ne oldu Avcı? He? Avlandın mı Avcı? Ya ne diyordun?
Maçın devam etmesi için futbol takımları
Fenerbahçe'ye ilmek ilmek hazırlandık diyordun değil mi?
sağlık konuştuğunu söyledi.
İşlendik, işledik Fenerbahçe diyordun.
Halil Meler yardımcıları onlar da yerlerine geçiyorlar.
Fenerbahçe'yi bekliyorduk diyorduk. Ne oldu? Adamı böyle anladın sen onu. He? Konduramıyorlar, konduramıyorlar. Hocam keyif çayımı içerim hocam ben. Sıfır sıkıntı. Ih.
Yeniden oyuna dönüyoruz. Taç.
Oh.
Visca var.
Aman hocam üf.
Ortaya gönderdi.
Hop.
Kontrol
Oo, Oosterwolde. Aferin Oster.
Visca geldi.
Ulan var ya sen var ya adamsın ya.
Oosterwolde çok hızlı döndü.
Aferin Oster.
Beton yetmez Oosterwolde'ye beton. Oo sahaya hocam meşale attılar ya
Nicolas Pepe.
Hoca.
hocam.
Nicolas Pepe.
Hoca sahaya bak hoca.
Eren.
Hakem görmüyor mu Halil Umut Bey sahaya meşale attılar ya.
Barajın duracağı yeri belirledi. Halil Umut Meler. Livakovic kalesinde dikkatli.
Liva çık, Liva çık.
Enis Bardi. Bardi kale doğru gönderdi. Bardi!
Ya oğlum o nasıl gol yiyorsun onu ya?
Ya senin ben ya Livakovic sen ya geri
Gol! Enis Bardi!
Ya Livakovic var ya, yaptığın işe tüküreyim ya.
zekalı mısın Livakovic ya?
Enis Bardi!
Ya kapattığın yerden gol yiyorsun Livakovic ya.
Mal herif ya.
Girdi.
Harbi mal herifsin ha.
Öne girdi. Golünü attı Bardi.
Yeter ya. Oradan da gol yeme Livakovic ya.
Ulan adamlar bir kere geldi altmış beş dakika, onda da gol yiyorsun ya.
Doğrudan kaleye. Enis Bardi. Trabzonspor golü bu.
Livakovic'in bok yemesi ya.
Ya abi tokatla yumrukla orada değil mi?
Dzeko şu anda Santra'da
Bir şey yap yani. Şöyle çift yumruk yap. Ya da tokatla şöyle ya. Yeter be. Kalecisin baba sen.
ve maçta üç yok.
Hırvatistan milli takımın kalecisisin ya.
Fenerbahçe iki bir önde. yetmiş dördüncü dakika.
Sadece oyuncu değiştir, yetmiş beş oldu be.
İsmail Kartal hocam neyi bekliyorsun? Gözünü seveyim ya.
Serdar'ı Merdar'ı alsana abi.
Al Batshuayi'yi oyna. Ya başka aynen bir kimse
İrfan yok, Cengiz'i al.
Yine topun gerisinde.
yok mu Allah aşkına ya? Herkes mi sakat? Al artık bir oyuncu değiştir ya.
Topa ile göz göze geldi.
Şaka mısın sen ya?
Dzeko sonunda.
Eli havada Ali Umut Meler'in.
Dikkat hocam.
İçeri geldi top şimdi
Hayır, hayır, hayır.
Ya bir şey yok, bir şey yok.
Nasıl penaltı ya?
Penaltı.
Penaltı diyor.
Nasıl penaltı abi?
Karar penaltı, sarı kart. Djiku.
Abi nasıl penaltı ya?
Halil Umut Meler beyaz noktayı gösterdi.
Vurmadı ki ya.
Verdi.
Dokunmamış ki oğlum.
Yaşananlar.
Abi ayağıyla müdahale yok ya.
Djiku sarı kart. Karar.
Yok müdahale yok abi.
Penaltı.
Yok abi, dokunmamış ki.
Abi ayağı havada dokunmuyor ki. Ayağı havada tamam ama dokunmuyor.
Nasıl penaltı ya?
Hocam tamam fazla kalkıyor ayağı ama dokunmuyor.
Dokunmuyor abi ya. Dokunmuyor ya.
Tamam bak ayağı fazla kalkıyor kabulüm.
Geride kalıyor.
Ama dokunmuyor.
Penaltı kullanacak Trabzonspor.
Değmiyor abi ya.
Abi yap.
Yapmayın ya.
Ya yapmayın ya. Vallahi yapmayın ya. Ya düzeninizde batsın, liginizde batsın.
Açılardan görüntüye geliyor.
Allah sizin belanızı versin ya.
Ceza sahasında Djiku pozisyonu
Arkadaş maç gene nereden nereye geldi? Kafayı yiyeceğim ya. Değmiyor abi ya.
Livakovic kalesinde. Mısırlı oyuncu topun gerisinde.
Atar abi. Atar.
İşaret geldi. Trezeguet, Trezeguet gol! Trabzonspor beraberliği yakalıyor.
Çıldıracağım ya vallahi çıldıracağım ya.
Gol Trezeguet!
Ya var ya kafayı yiyeceğim ya kafayı yiyeceğim.
Penaltıda Trezeguet.
Maç nereden nereye geldi ya?
Gol sevinçleri formasını gösteren tribünlere.
iki sıfırdan maç nereden nereye geldi ya?
Top oynamayı abi bu kadar çekilirsen yenilen normal abi.
Trabzonspor'un on numarası Mısırlı oyuncusu attı golünü.
Vallahi normal yani bu kadar gol yemen.
Skor iki iki.
Ya İsmail Hoca niye oyuncu değiştirmiyorsun sen?
Oynasan normal oyununu oynasan sıkıntı yok.
Niye niye babacım niye değiştirmiyorsun ya?
Trabzonlar dev maçta.
Ya iki sıfırdan şu maçın
Yok böyle bir şey ya.
iki sıfırdan iki ikiyi yakalıyor taraftar önünde.
geldiği hale bak. Allah sizi kahretsin ya.
Belli hocam belli. Bu kadar çekilmeyeceksin.
Gol Trezeguet.
Çekilirsen yersin.
Abi ikinci yarı Fenerbahçe iki sıfırın rahatlığıyla kendi kalesine çekildi.
İşte gol anı.
Sonunda iki tane de gol yedik. Kendi ahmaklığımız, kendi salaklığımız.
Kimse yoruluyor. Formasını çıkardığı sarı kart görüyor
İkinci yarı top mu oynadı oğlum Fener?
Allah
İkinci yarı var mı sahada?
Trezeguet.
belanızı versin sizin.
Yok.
Halil Umut Meler'den.
Bak yeter.
Sen kendi oyununu oynasan zaten sıkıntı olmayacak.
İşte gol sevinci Trabzon'da.
Yok yani.
Sizin cezanızı versin sizin. Yeter. Her sene her sene bıktım vallahi artık her sene her sene bıktım ya. Yok abi biz kendi bokluğumuza, bak kendi bokluğumuza, kendi ellerimizle şampiyonluğu veriyoruz bak.
Batista Mendy. Sonra bölge.
Yani böyle rezil bir şey yok yani.
Mendy.
İlk yarı iki sıfırın rahatlığıyla ikinci yarı çıkıyorsun.
Uğurcan.
Adamlar tek kaleye çeviriyor maçı.
Uğurcan uzun gönderdi Trezeguet'e doğru.
İki tane gol buluyor. Yani penaltı tartışılır tartışılmaz bir şey diyemem.
Galatasaray Samuel Trezeguet mücadelesi.
Yani bana göre değil. Ama adamlar attı penaltıdan.
Gol yiyince oyuncu değiştiriyor abi.
Az sonra oyunda olacak.
Ben anlamıyorum ki bu adamı ya.
Adamlar attı penaltıdan iyi oldu abi. Yapacak bir şey yok yani.
Alexander
Allah'a şükürler olsun Edin Dzeko oyundan çıktı.
Abi sen bunu iki iki iken yapıyorsan sen hoca hoca değilsin ya.
Uğurcan bıraktı.
Yani iki bir iken yapacağı hamleleri, İsmail Kartal'ın iki bir iken yapacağı hamleleri iki iki iken yapıyor hamleleri.
Michy Batshuayi de kenarda. Trezeguet'in bir sakatlığı varmış.
İkinci kırk beş dakika takım top oynamadı lan.
Yani buradan Fenerbahçe taraftarlarına da sesleniyorum. Gelin yorumlarda buluşalım.
Szymański oyundan çıkacak. Batshuayi oyuna girecek.
iki bir iken oyuncu değiştirmiyorsun. iki iki iken hamle yapıyorsun.
Dzeko çıkıyor. Szymański çıkıyor.
Ya sen hoca falan değilsin abi.
Sarı Batshuayi.
Geç o işi ya.
İrfan Can. İrfan Can. Ceza sahasına gönderdi Serdar.
Senin kafanı kafana sokayım senin.
Serdar ağzına sıçayım senin ya.
Serdar Dursun.
Adam gibi vursana.
Bomboşsun ya.
Dakika seksen altı.
Ya sen varsın, kale var, etrafında kimse yok ya. Bomboş vur ya.
Şuna bak.
Abi baksana, sırtı dönük kafa vurmaya çalışıyor.
Salak herif ya. Salak herif ya.
Sırtı dönük kafa vurmaya çalışıyor. Ya adam gibi şu topu içeri soksana kaleye ya. Bomboşsun ya.
Uğurcan kullanacak kale vuruşunu.
Ya yeteneğin yok mu senin? Of. Abi yemiyorum, tansiyonum düştü. Vallahi tansiyonum düştü. Yeter artık ya. Her sene her sene yeter ya.
Oosterwolde. Serdar.
Yürü Batshuayi yürü.
Yeniden Serdar Dursun. Fenerbahçe yükleniyor Serdar. Pas Fred'e. Fred.
Gir içeri.
Tadic'e gönderdi. Dušan Tadic ortayı yaptı. Berat girdi araya. Tehlike devam ediyor.
Penaltı.
Vur!
Bak!
Gol! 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 Allah'ım gol! Allah'ım gol!
Allah!
Allah'ım gol! Gol!
Top doğru gitti.
Allah'ım sana çok şükür.
Fenerbahçe Michy Batshuayi.
Yeter ulan yeter be!
Yine son gollarda olduğu gibi.
Yeter ya!
Yine oyuna girdi.
Yeter abi yeter ya yeter ya yeter ya.
Batshuayi.
Ve maçta Fenerbahçe
Abi bir şey var ya. Bir şey var ya.
Üçüncü Batshuayi.
yaşananlar
Of.
Faul yok, devam.
sonrasında
Gol be.
Michy
Gol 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 gol.
Ya.
Gol be.
gösterdi.
Of. Yok dünya.
Fenerbahçe
O nasıl penaltı değil, bu da gol.
Trabzon'da Fenerbahçe üç iki üstün.
Evet, doksan artı on. on dakika uzatma geldi. Nöbetçi golcüm Batshuayi, ses kalmadı.
Uğurcan'dan Livakovic'e
Sesim kısıldı. Şöyle bir şey yere falan yatıp faul almamız lazım. Biraz oyalanalım ya. Vallahi özür diliyorum Livakovic'ten.
çıkardı. Ardacı.
Tam yediği gol tabi hatalı ama yüreğini koydu ortaya son dakikalar.
Artı on iki.
Karşıla, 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 karşıla.
Aman abi aman.
Kullanıldı. Kafa vuruşu geldi.
Çık.
Serdar yerde. Umut Bozok Fred önünde Umut içeri doğru gönderdi. Umut
Hop hop hoca.
Hoca.
ve
Faul.
He?
Umut Meler düdüğünü çaldı. Bu arada tansiyon yükseldi.
Kırmızı çıkar ha burada var ya, ben sana söyleyeyim.
Djiku, Umut yaklaşmıştı.
Neye götün kalkıyor senin yavşak?
Evet.
Için ama üç dakika farklı yerde bakalım.
Evet, saha karıştı. Ortalık bayağı karıştı. Bütün futbolcular birbirleriyle şu anda kavga ediyor.
Önüne gelenler var. Ortalık şu an için karıştı.
Allah kırmızı kartlar havada uçuşacak.
Abi kırmızı kartlar havada uçuşur. Herkes birbirine girdi. Net söylüyorum.
Oğlum öndeyiz zaten. Niye geliyorsunuz? Boş verin, yapmayın ya.
Abi biz yapmadık ki, onlar yaptı ya.
Ya olsun abi, giriyorsun polemiğe. Girmeyeceksin ya.
Hocam, hocam bitir hocam be.
Bitir hoca artık. yüz beş oldu be.
Hoca bitir ya. Vallahi bitir ya. Biz bittik burada artık, bitir ya.
Abi bitirsene maçı Halil Umut Meler ya.
Trabzon'da
Yes be!
Yes be!
mücadele sona erdi.
Oğlum hayatımın en stresli maçıydı yemin ediyorum ya.
Maç bitti.
Trabzonspor çıktı.
Fenerbahçe Trabzonspor'u üç iki mağlup etti.
Her şey kazanan Fenerbahçe.
Hamsi'yi tava yaptık hocam. Afiyet olsun. Ne yapıyoruz? Hamsi koydum tavaya da başladım oynamaya.
Trabzon'da kritik mücadelede kazanan Sarı lacivertli.
Hamsi koydum tavaya da başladım oynamaya.
Fred'in gol attı.
Hocam hamsiler ve peşkeşçileri üzgün.
Hocam. Evet. Bu akşam üzgünler hocam.
Fenerbahçe
Bu iş bu kadar.
Koyduk mu?
Koyduk.
Koyduk mu?
Koyduk. İşte bu kadar be.
İşte bu kadar.
Batshuayi kartlarında takım arkadaşları kabul ederken bu
Hamsi'yi tava yaptık. Afiyet olsun.
üç iki kazandık arkadaşlar.
şekilde moralli yaşanıyor.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Trabzonspor bir sıfır geriye düştü.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Herkese iyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar.